Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Hadi günlük fal yorumu yapacağız şimdi. Niyetlerimizi alalım. Böyle güzel bir fal bakalım inşallah. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Hmm. <laughs> Bu sefer demin de daha önceki fallarımızda biraz böyle sıkıntılarımızdan sıyrılmıştık. Bu sefer de tamamen içimize oturmuş, bakar mısın? Ya arkadaşlar, birisi size bir şey söylemiş. Hiç hoşunuza gitmeyen bir şey. Ve bu sizi çok fazla öfkelendirmiş. Ve böyle o insana bu söylediği şeyin karşılığını verememişsin ya. Şu anda da kendi kendini yiyorsun yani resmen. Ya ben de buna neden bunu demedim? O bana onu dedi de ben neden söylemedim gibi. Şu anda böyle kendi kendini yiyorsun. İşte keşke böyle deseydim, keşke şöyle deseydim. Biraz kırıcı bir laf etmiş galiba karşıdaki kimse artık. <laughs> Allah'ından bulsun, ne diyeyim. Şurada tırmanış yapıyorsun. Bak bir yere doğru tırmanır gibi çıkmışsın bak. bir, iki, üç, dört ve beş kişi. Bir tane iri yarı erkek çıkmış bak. <clears throat> Burada da e, dört kişi. Siz birlikte bir yola gidiyorsunuz. Bu gittiğiniz yol temiz aydınlık çıkmış. E, böyle şehir dışı gibi uzak bir yer. Bakın burada bir e, balık gibi bir şey var. Sanki böyle bir kalkan balığı gibi. Bak şurada biri çıkmış, gördünüz mü? E, bu size işte laf söyleyen kişi böyle kendini biraz korkunç gibi göstermiş. Yani böyle nasıl diyeyim? Yapabileceği hiçbir şey olmasa da birazcık böyle işte biraz tehditvari falan konuşmalar yapmış. Bu da sizin hoşunuza gitmemiş hiç. Şurada bir şeyi zorla taşır gibi çıkmışsın. Bak kafanda böyle çok deli düşünceler var. Ben ona şöyle mi yapsam, ben ona böyle mi yapsam gibi. Hiçbir şey yapma. Eğer kim senin kalbini kırdıysa aynı yerden kırılır, merak etme. Biri de ona yapar aynısını. Evet. Şurada bakın şurada bir çizme gibi bir şey çıkmış. Şurada bir at nalı tutmuşsun bak, böyle at nalı var ya, mıknatıs gibi, at nalı gibi bir şey. Şansın bahtın dönmeye başlıyor. Ee, sıkıntı, evet biraz sıkıntılı zamanlardasın bak, böyle şunlar hep sıkıntılı şeyler gibi çıkmış. Ama böyle o kişinin sana söylediği şeyden dolayı biraz sıkıntıya düşmüşsün ama geçici yani. O, o onu unuttu bile. Şu an sadece sen hatırlıyorsun. Ama sen böyle bir aslında kinci biri değilsin. Ama bu kişi kimse bunun yaptığı biraz zoruna gitmiş.
Evet, şurada bir kuş var. Bak kuşun altında bir tane kısmeti var. dokuz vakte kadar, dokuz vakit e, gibi. Bu kısmet senin hanene doğru geliyor. Şurada hemen bir atın çıkmış fakat atının henüz bacakları oluşmamış. Yani bir muradın var ama henüz tam olmamış gibi, biraz daha zaman var. Etrafında biraz laf söz çıkmış. Bak burada uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Uzun zamandır görmediğin bir arkadaşın. Hani böyle bir dönem aranızdan su sızmamış ama aranızda bir şeyler girmiş. Hani böyle küslük falan değil ya da bir mesafe gibi bir şey de değil. Başka işte ne bileyim hayat gailesi, belki başka bir durumlar girdi. Uzun zamandır görüşemediniz. Yakın zamanda bununla böyle uzun uzun telefon görüşmelerin olacak. Bak bir, iki, üç, dört, beş bir sürü de yollarım var. Gördün mü bak. Her gittiğin yolda senin için aydınlık kapılar. Üçüncü gittiğin yolda senin için kocaman bir kalp. Hayatının aşkını bulacaksın demek ki. İnşallah çok iyi olacak. Bak burada kısmetlerim var. Burada bir balık, burada bir tavuk yakalamışsın. Kısmetlerin peş peşe geliyor. Bak bunlar sana doğru yönelmiş olan haberler. Bir sürü haberlerim var. Şurada kıvrım kıvrım bir yılanım var. Ama böyle dışarı doğru gidiyor artık. Artık sana bir şey yapamayacağını, seni e, yıpratamayacağını anlamış. Artık gidiyor hayatından. Ama çok yolların var. Çok demek ki böyle gezeceksin. Çok güzel. Yani bu yaz senin için var ya öyle güzel olacak ki e, sonuna kadar tadını çıkartacaksın demek ki bu yazın. Dalga dalga bir kısmetler geliyor. Bak bir dal <laughs> dalga ufak gelmiş. Bir dalga, bir dalga, bir dalga. Böyle dalgalar halinde geliyor kısmetlerin. Paran, bolluğun, bereketin artıyor. Şu sıkıntılı durumunda inşallah buradan yeni başlangıçlar yapacaksın. Bir ay doğuyor. Bu sıkıntılı durumu da atlatacaksın, gidecek. Şurada sanki bir E harfi gibi, bakın E. E harfinin kafasının üzerinde bir kuş çıkmış. Sanki böyle eğilmiş. O E harfli kişi kimse onun elinde bir şey var, ona bakar gibi çıkmış. Bunun arkasında bir erkek var. Onun elinde bir demet çiçek var sanki. Ee, birisiyle aranızda bazı sıkıntılı durumlar varmış. Bakın eline çiçeğini miçeğini almış geliyor kendini affettirmek için. Burada bak şurada birisi var, bir erkek, kafasında onun tacı var fakat o sana arkasını dönmüş. Sanki buradaki bayan, e, buradaki hani vardı ya burada bir bayan sanki ya altı, altı rakamı da çıkmış. Sanki şuradaki bayandan sana bir haber geliyor. Bu kimse bununla ilgili bir haber gönderecek. Burada minik bir kaplumbağa çıkmış. Bir ev olayınla, olayınızla ilgili bazı gelişmeler var. Beyaz beyaz iki tane güvercini çıkmış şurada. Hani böyle şeyler var ya, şamanlar var ya hani bak kafasına böyle ellerine ellerine bir şeyler takıp da böyle değişik değişik şeyler söylüyorlar ya. Onun gibi birisi çıkmış. Bak sanki burada bir ritüel yapıyor gibi. Neyse artık bu. İnşallah güzel bir şeydir.
Şurada bir göz var. Yine e, bir, üzerinde bir ağırlık hissediyorsan eğer göz değmiş olabilir. Kendine okumalısın. Okur üfle, aman oku kendine geçer. Şurada bir T harfi çıkmış. E, T harfli kişiye iki yerden kısmet geliyor. Bak güzel güzel kısmetleri var. Biraz laf söz çıkmış. Şurada minik bir devesi var. Bak burada bir halay gibi. Bak burada halay çeken birileri çıkmış. Demek ki böyle eğlenceli kalabalıklar, böyle mutlu olaylar. Belki böyle akrabalarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ne bileyim belki kardeşin vardır. Bir evlilik yoluna giriyordur. Onunla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Ama bu aralar biraz koşturmacalı zamanlardasın. Bu koşturmacaların da ancak yazın böyle işte ortalarına doğru, Ağustos'un sonuna doğru falan belki bu koşturmaların da bitecek ya da azalma olacak. Ama o zamana kadar biraz koştur koştursun yani. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Hmm. Yalnız bizim sıkıntı kaldı orada, gitmiyor. Neyse hadi bakalım. Demek ki bu, bugün de böyleymiş. Evet. Şurada bir aydınlığım var. Şurada temiz güzel bir balığın çıkmış. Bak koskocaman bir balık. Hanenin hemen böyle yakınında bir kalabalığa gireceksin. Bak bir de dışarıda uzakta bir kalabalığın var. Sanki böyle eğlenceli, coşkulu bir kalabalık uzaktaki. Orada böyle bak tilki gibi, fare gibi bir şey var. Hem kurnaz hem dedikoducu birisi böyle. Yani böyle çaktırmadan ağzından lafın, lafı ağzından alan biri. Böyle etrafında dönüyor senin o kalabalığın içinde. Geliyor bir şey söylüyor, bir laf kapıyor hemen. Bir şey söylüyor, bir laf kapıyor hemen. Sen böyle iyi niyetli olduğun için anlamıyorsun ama hemen kapıyor oradan, lafları cımbızlıyor aradan. Burada bir balık çıkmış, güzel, çok güzel bir balık. Şurada bakar mısın, bu koskocaman bir kuş ama güzel bir kuş. Bir yolun var, böyle uzunca bir yola gideceksin. Zaten yolların çok ama şu yolun sanki böyle bir tatil gibi, bir dinlenme gibi bir yol. Yani senin için güzel bir yol olacak. Şurada bir beş rakamı var, bakar mısınız? beş vakte kadar birisinden bir haber geliyor sana. Bu sıkıntılı durumunla alakalı bir haber olabilir. Bu seni biraz rahatlatacak. Şurada biriyle sarmaş dolaş olmuşsunuz. Böyle bir, e, bir yere doğru gidiyorsunuz o kişiyle. <clears throat> Şunlar birazcık gözyaşları var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun. Şuna da böyle komple bakarsanız kocaman bir balık ve böyle kıvrılmış gibi. Hatta şu sıkıntın bile bak kuyruğu. Şurada bir adam var, onun kuyruğundan tutmuş bak kuyruğu şöyle kıvrılmış koca bir balina gibi görünüyor. Sıkıntılarını kısmete çevirmeyi başarabileceksin. Evet, biraz sıkıntılı durumlar yaşadın ama bunların hepsini kısmete çevireceksin. Tertemiz de yollarım var. İnşallah çok güzel. Hayat böyle senin için de güzelleşmeye başlıyor. Bu sıkıntılı zamanlarını inşallah atlatacaksın. Şurada bak. Şurada elbise giymiş bir bayan var. Şurada bir köpek gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Sadık bir dostun e, sa- sanki sana e, hani böyle senin önünde yatmıştı. Sen de onun üzerine ayağınla basar gibi çıkmışsın. Çok sadık ve sevdiğin bir dostundan bir konuda destek göreceksin. E, o sana bir konuda yardımcı olacak. Onunla işbirliği yapacaksın ve bazı insanların gerçek yüzünü, ger- foyasını ortaya çıkartacaksınız. Az zaman kalmış arkadaşlar. Aydınlık temiz onun dışında da inşallah bu sıkıntılı zamanda geçecek, gidecek, hiç merak etmeyin. Bugünlük de bu kadar olsun. Canlarım benim, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın. Üniversite sınavına giren arkadaşlarım, size de gerçekten çok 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 büyük başarılar dilerim. Kendinizi sıkmayın, bunaltmayın, rahat olun. İnşallah yapabileceğinize güveniyorum. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.